Her cümlede yazım hatası var ve her yazım hatası çıkabilecek bir soru tipi arkadaşlar. Bahçedeki aslan ağzı ve güllere her gün nokta nokta. Buradaki hata şu sevgili gençler. Aslan ağzından kastedilen gül olduğundan ağız anlamını yitirmiş, kendi anlamında olmadığından bitişik yazılması lazım. Yanlış. Sel dolayısıyla bölgedekiler terk etmiş evleri. Terk etmek bileşik fiildir, ses olayı yok. Hiçbir ses olayı olmadığından ayrı yazılması lazım. Çıkmış soru o. Eskişehir'de lüle taşından süs eşyası. Arkadaşlar lüle taşı bileşik sözcüktür. İkinci kelime kendi anlamındadır. Taş neticede taş. Ayrı yazılması lazım. O 3 gün kadar gözaltı. Buradaki alt kelimesi somut bir şeyin altı üstü değil. Gözaltı hapis anlamında olduğundan anlamını yitirmiş bitişik olması lazım. Onu hediye ettiğiniz yapboz bir bileşik sözcükte emir kipi varsa bitişik yazılması lazım arkadaşlar. Beğenmeyi,